Özellikle Amerikalılar ve Almanlar tarafından sık kullanılan ve mükemmel cinsel yaşamın sırları ile dolu, tarih boyunca var olan ama dışarıya fazla açılmayan Tantra öğretisinde cinsellik bir kutsanma gibi anlatılır ve bildiğimiz cinselliği çok farklı boyutlara taşır. İnsanı meditasyonun gizemine ve pozitif enerjileri kontrol ederek çok farklı boyuta, bilinmeyen diyarlara götürür. Bu etkinlikte amaç cinsel heyecanın doruğa ulaşarak boşalmak değil, cinsel heyecanın doruğunda enerjiyi dışarıya atmadan çok uzun süre kalarak en derin gevşemenin keyfini yaşamak ve çift olarak tam bir bütün olmaktır. Bu şekilde adeta savaşıyor gibi sevişilen günümüzde kadın arka arkaya boşalma, erkek ise uzun süre boşalmadan beraber olma yeteneğini kazanır. Bunun için de aşk kaslarının kontrolünü öğrenmek ve magnezyum yönünden zengin beslenmek önem taşır. Tantra tekniği ile boşalma kontrolü öğrenilebilir. Tantra tekniği ruhsal ve bedensel bütünlüğü sağlar. Erken boşalma erkeklerin cinsel hayatını kabusa çevirebilir ve erkekler bu sorunu çözebilmek için duydukları her şeyi denerler. Erken boşalma erkeğe kendini kötü hissettirir. Cinsel yönden kendine güvenini sarsar ve eşiyle iletişimini çok zedeler. Erkekler erken boşalma sorunlarını çözebilmek için birçok yöntem denerler. Ancak en etkili yöntem kişinin neden bu sorunu yaşadığının farkına varması ve boşalmasını kontrol etmeyi öğrenmesidir. Bunun için de ortalama on iki seanslık cinsel terapi alması çoğu zaman yeterlidir. Bu süreçte hem cinsel konularda doğru bilgi edinecek, hem erken boşalmaya yol açan olumsuz duygu ve düşüncelerini fark edip kontrol etmeyi öğrenecek, hem de eşiyle iletişimini geliştirecektir. Cinsel terapi içerisinde erkeğe hem bireysel hem de eşiyle birlikte uygulayacağı aşk oyunları adı altında çeşitli ev ödevleri verilir. Tantra egzersizleri de en faydalı ev ödevlerinden biridir. Tantra tekniği boşalma kontrolünü hedefleyen basit bazı ipuçları ve önerilerdir. Bu önerileri Tantra tekniği adı altında düşüncenin, nefesin ve meninin kontrol edilmesi formülü içinde özetleyebiliriz. Bu formül içinde anlatılmak istenen şey şudur.
Boşalmanın yaklaştığını fark eden erkek kafasından her türlü düşünceyi siler. Böylece cinsel ve bedensel tüm duyumları algılayabilecek bir hale gelir. Birleşmeyi düzenli ve uyumlu nefes alıp vererek sürdürürken nefesini tutar. Dilini ağzının içinde yuvarlayarak nefes yolunu tıkamaya çalışır. Dilin bu işlevini kolaylaştırmak için bazı tantra uzmanlarının dilin altındaki deriyi bile kestikleri bilinir. Erkek meninin akışını durdurmak için karnını içeri çeker ve penisini de bir miktar dışarı iter. Böylece uyanıklığın ve mutluluğun en son aşaması diye tanımlayabileceğimiz ruhsal durum gerçekleştirilmiş olur. İşte tantra tekniği böyle bir ruhsal durumu gerçekleştirmek, ruhsal ve bedensel bütünlüğü sağlamak için yapılan cinsel bir tekniktir. Bir uzak doğu tekniğidir. Biz cinsel terapistler bu tekniği aşk kaslarını daha iyi kontrol edebilmek ve yeterince gevşetebilmek için cinsel terapide diğer teknikleri ilave olarak kullanabiliyoruz. Cinsel terapide erkeğe anın tadını çıkarmaya odaklanması, beş duyu ile sevişmesi tavsiye edilir ve böylece cinsellikten aldığı hazın artacağı söylenir. Tantra tekniğinin de temelinde kişinin bedenindeki duyumlara odaklanması yer alır. Tantra tekniği bir hazırlık dönemini zorunlu kılan ayrıntılı bir tekniktir. Erkeğin boşalmasını kontrol edebilmesi için zihni ve bedeni üzerinde belirli bir egemenlik kurması gerekir. Onun için erkekten yoga bilmesi ve uzun süre nefes egzersizleri yapmış olması istenir. Hazırlık döneminde erkeğin tantra tekniği için kendisine eş olarak seçilen kadınla içtenlikli bir yakınlık geliştirmesi de ön koşullar arasındadır. Erken boşalan erkeklerin cinsel ilişkide yaşadıkları haz gerçek değil, yalancı bir hazdır. Önce erkeğe gerçek hazla yalancı haz arasındaki fark anlatılmalıdır ve erkek gerçek hazı öğrenmelidir, istemelidir. Bildiğimiz anlamda erkekte erken boşalmayla sonuçlanan haz saniyelerle sınırlı, yüzeysel ve yalancı bir haz duygusudur. Oysa tantra tekniğini öğrenip uygulayabilen erkek için her türlü sınır aşılmıştır. Artık o kimse doğanın sınırsız, bitmek tükenmez gücünü kullanmaktadır. Zamandan kopmaktadır. Cinsel gücünün el verdiği kadar değil, canının istediği ya da eşinin istediği kadar sık ve uzun sevişebilir. Artık boşalmanın verdiği haz saniyelerle sınırlı değildir. Çünkü erken boşalmanın verdiği hazza değil, sevişmenin verdiği hazza odaklanmıştır. Boşalmanın hazı da yalancı değil, gerçek bir hazdır. Yoğun bir hazdır. Ancak bu yoğun haz kadar sevişmenin verdiği haz da çok önemlidir. Sevişmenin verdiği haz olmadan gerçek haz hissedilemez. Belki de bunu lezzetli bir yemeğin tadına parmakla bakmaya benzetebiliriz.
Aşk kaslarını kullanmayı öğrenmek sekste çok önemlidir. Tantra tekniğinde önemli olan boşalmayı önlemek için erkeğin aşk kaslarını nasıl kullanabileceğini öğrenmesidir. Makat, yumurtalıklar ve kasıkları çevreyen kaslara aşk kasları adı verilir. Erken boşalmayı yaratan önemli faktörlerden birisi aşk kasları adını verdiğimiz bu P C kaslarının kontrol edilememesidir. Bu kaslar aynı zamanda işerken, işemeyi yarıda kesen, idrar akışının kontrol edilmesine yardımcı olan kaslardır. Ayrıca makatı kapatırken kullanılan ve mastürbasyon yaparken sert haldeyken penisi yukarı doğru çekmeye yarayan kaslardır. Aşk kasları boşalmadan sorumlu olan ve iç cinsel organların bulunduğu alanın etrafındadır. Bu kaslar kasıldığında meni kesecikleri ve idrar yollarına baskı uygular ve sıkıştırır. Özellikle erkek bilinçli olarak aşk kaslarını kontrol ederek ve gevşeterek boşalmanın akışını engelleyebilir. Daha da önemlisi aşk kaslarını gevşetmek ve gevşek tutabilmek, erkeğe cinsel aktivite sırasında heyecan düzeyini etkili bir şekilde kontrol etmesi için fonksiyonel bir mekanizma da sunabilir. Her on erkekten yedisinin hayatının bir döneminde yaşadığı en yaygın cinsel sorunlardan biri olan erken boşalma, magnezyum eksikliğine bağlı olarak da ortaya çıkabilir. Sinirleri ve kasları gevşeten magnezyum, erken boşalma, kaliteli sertleşme, cinsel istek, kemik zayıflığı, sürekli yaşanan baş ağrıları, kan şekeri düzensizliği, yüksek kan basıncı, kas zayıflığı veya spazmları ve çarpıntı için önerilen minerallerin arasında yer alır. Vücudumuzda en çok kemiklerde ve kaslarda bulunan magnezyum, vücut tarafından üretilmediği için gıdalar yoluyla alınması gereken mineraller arasında sayılır. Magnezyum eksikliğinde aşk kaslarında istemsiz ve denetimsiz kasılma ve buna bağlı erken boşalma, kemiklerin ve dişlerin zayıflaması, kaslarda güç kaybı dışında depresyon, nöbetler, kusma, iştah kaybı gibi belirtiler görülebilir. Günlük olarak önerilen miktarda magnezyum almak, erken boşalma, kronik yorgunluk, hipertansiyon, mide ülseri, kalp krizi, epilepsi, diyabet ve daha pek çok hastalıktan korunmamıza yardımcı olabilir. Genel olarak pirinç, buğday ve yulaf kepeği, kişniş, nane, adaçayı, geyik otu, fesleğen gibi baharatlar, ay ve kabak çekirdeği, kakao, keten tohumu, susam ve tahin, badem ve kaju fıstığı, ıspanak, pazı, kara lahana, yeşil fasulye, soya fasulyesi, esmer pirinç, Brüksel lahanası, mercimek gibi sebzeler özellikle magnezyum bakımından zengin besinler olarak dikkat çeker.